Evet sayın izleyiciler, takipçiler. Şimdi size hayattan bazı kesitler anlatacağım. Şimdi siz diyorsunuz bu adam, bu adam da demeyin de bu vatandaş deyin. Çünkü adam olmak zor bir şey. Öyle herkes adamım diye geziyor. Sen, ben o gezenlerin çoğunu biliyorum. Adam değil. Çoğunluğu adam değil. Ha, herkes adamdır. Kendine göre adam. Laf. Laf ola beri gele. Şimdi benim e, şöyle bir gözlem var. Geçen gün televizyonda şeyi seyrettim. Belgeselde maymunların, adamın bir tanesi maymunlara bir kasa içerisinde muz getiriyor. Ağaç kasa içinde. Muzları tek tek böyle bölmüş. Tahminen on beşten yirmi arası maymun var. Orada da benim gördüğüm kadarıyla yüze yakın muz var. Ama hepsi tek tek bölünmüş böyle. Tek tek bölmüş muzları. Şimdi adam koydu oraya kasayı. Kenara çekildi. Maymunlar bir baştan biraz ürktüler falan. Sonra sokuldular. Gelen maymun bir tane muz aldı. Kenara gitti. Soydu, yedi. Öbür maymun geldi. O da soydu kenarda. Birer tane alıyorlar yalnız ha. Böyle ikişer üçer tane elleri var. Bizimkine benzer. Elleri var. İki üç tane almıyor. Birer tane alıyorlar. Kenarda yiyor. Yetmezse bir tane daha gelip alıyor. Şimdi Darwin diye bir adam geçti tarihte. Herkes diyor ki Darwin insan maymundan meydana gelmiştir. Külli yalan. Külli yalan. İnsan maymundan meydana gelse bir şeyin hepsini alacağım diye uğraşmaz be kardeşim. Bir tane alır, kenara çekilir, bırakır. Bizde öyle değil. İnsan maymundan meydana gelik değil. İnsanın aslı atası yamyam. Ne bulursa yiyecek. Kendi yiyecek. Hani Peygamberimiz demiş komşunu açken sen tok yatma. Bu sen tokken komşun gebersin anlaşılmış. Hani ilk Cebrail Aleyhisselam'la karşılaştığında Peygamber Aleyhisselam ne diyor? İkra, oku. Müslüman ne anlıyor? Okuma, kitaptan uzak dur. Okursan insan olursun. Okuma, hayvan geldin hayvan git. Çünkü hayvanlar kitap okumuyor. Hayvan hakaret değil amacım. Bazı insanlardan iyi hayvan çok. Her neyse maymun böyle birer birer alıyor. Darwin'in şimdi bak size Darwin hata yaptığını şurada çok güzel söyleyeceğim. Darwin ne diyor? İnsan maymundan meydana gelmiş, maymun evrilmiş, insan haline gelmiş. Gelişe gelişe. İyi de bu maymunlar şimdi birer tane alıyorlar, kenarda yiyorlar. Yetmezse geliyor bir tane daha alıyor. Geçen gün İstanbul'da bir açılış seyrettim. Televizyonda haberlerde gösterdi. Bir market açılışıydı. Büyük bir market.
İçine girsen belki kaybolursun. O kadar büyük bir market. Adam ne varsa diyor benim dükkanımda var. Yan tarafta hiçbir yere bir şey gitme. Bütün dünyanın parasını ben toplayacağım. Adamın belki ya bir oğlu var, belki de iki tane çocuğu var. Ama dünyanın bütün parasını ben toplayacağım diyor. Ben dünya kazık çaktım diyor. Ben o kazığı gördüm daha önceden, çakıyorlardı dünyaya hakikaten. Sonra bir baktım kazık sökülmüş, adam mezarda nalları dikmiş yatıyor. Nallar parlıyor havada. Her neyse. Şimdi o markette bu ya işte Allah'ın işi bu. Kainatta diyor tesadüfe tesadüf edilmez. Bize gösteriyor. Yani bizim maymundan gelmediğimizi ispatlayacak Rabbim. Bunu bana gösteriyor, insanlara gösteriyor. Bizim maymundan gelmediğimizi Darwin'in uydurduğunu bize gösteriyor. Nasıl gösteriyor? Orada açılışta muz dağıtıyorlar. Şimdi bu denk gelme değil, tevafuk ediyor bu. Uyuyor bu işe. Şimdi muz dağıtıyorlar. Böyle koca koca dev kasaların içine muzlar koymuşlar. Böyle gelen kucaklıyor, kucağa alabildiği kadar. Yarısı yere düşüyor, üstüne basan var. Ondan sonra böyle kucaklıyor bedava ya. Böyle kucaklıyor, bilmiyorum ama dört beş kilo var bir kişide. Televizyonda bak, bunu haberlerde bakabilirsiniz tekrar şeylerde, YouTube'larda açıp geri dönüp bakabilirsiniz. Adam bunu alıyor, çevresinden bir tanesi falan bir şey yapacak olursa böyle yapıyor, çekilin diyor. Yahu sen maymun olsan zaten bir tane alırsın. Hayvan olsan bir tane alırsın. Sen insan olduğun için hepsini götürmeye çalışıyorsun. Ondan sonra da ne diyor? Darwin insan maymundan gelmiş. Nah gelmiş insan maymundan. Maymun olsa insan bir tane alır. İnsan maymundan aşağıda. Darwin maymundan aşağıda. Ben sana buna öğretemeyeceğim Darwin. Ben Darwincilere de söylüyorum. Yahu siz maymun falan değilsiniz. Maymun olsanız biraz insana benzersiniz diyorum. Maymunlar çok daha gelişmiş bizim modelimiz. O bir tane alıyor, çekiliyor, kenarda yiyor. Yetmezse geliyor bir tane daha alıyor. E hani biz şeydik ya? Maymundan evrilmiştik. Maymundan evrildiysek birer tane almamız lazım. Adam ne yapıyor? Bir tane ev alıyor. Şimdi bir tane ev alıyor adam. Tamam, alabilir. Başını sokacak içine. E ne oluyor? O ev yetmiyor adama. Bir tane daha alıyor. Ondan sonra duruyor duruyor. Para birikiyor biraz. Bir tane daha alıyor. Çevresinde aç, fakir, susuz insanlar bunun umurunda değil. O bakıyor ev çoğalıyor. Üreme devam ediyor. Evi alıyor. Sonra ya niye alıyor bu kadar ev? Mesela diyelim adama Şemşettin abi, Çiftşehirli. Şemşettin abi niye ev alıp duruyorsun? Kardeşim diyor, benim iki tane oğlum var. Birinde ben oturuyorum, ikisinde evlatlar otursun. İyi de sana baban ev bıraktı mı bırakmadı.
Ev bırakmadı. Şimdi sen çocuklara ev bırakacaksın. Onlar hiç çalışmayacak artık. Ev hazır. E bir de iş yeri vardır. Senin onu bırakacaksın. O hiç çalışmayacak artık. Onun bir tane işi var. Karılan hırgür etmek. Ondan sonra ne diyor? Hakim karşısına geçip şiddetli geçimsizlik. Ya bizim burada kapının önünde bak iki tane köpek var. Biri dişi, biri erkek onun. İkisi karı koca gibi. Burada hiç ayrılmazlar. Bunlar hiç şiddetli geçimsizlik göstermiyor. Ne ev var, ne bark var, ne bir şey var. Kapının önünde burada bütün gün yaz, kış burada soğukta duruyorlar. Sen bunlara evini veriyorsun. Önüne yiyeceğini veriyorsun. Çeyiz desen allemeyeceğim. Beyaz eşyayı kız alacak, mavi eşyayı oğlan alacak. Sen onu zannediyorsun ki bunları alınca bunlar böyle ballım güllüm geçinecek. Ondan sonra altı ay sonra başlıyor. Şiddetli geçimsizlik. Bunun ne olduğu da belli değil ha. Açılımı yok bunun. Adı şiddetli geçimsizlik. Ya biz bilsek onun ne olduğunu çözsek şiddetli geçimsizliğin. Hani şiddetli yağışlar geliyor, şiddetli sıcaklar geliyor gibi bir şey de değil bu. Bunun ne olduğunu hakim de bilmiyor. Ne oldu? Hakim soruyor şimdi. Yaka şey tabii. Hakim böyle yapıyor. Tamam mı? Evladım ne oldu diyor. Tabii babacan bir tavırla. Ondan sonra oradaki bizim şiddetli geçimsizliği yapacak olanlar, hakim bey şiddetli geçimsizlik var aramızda. Ya bir kere sor hakim, bu şiddetli geçimsizlik ne sen de bilmiyorsun. Sen de duymuşsun. Gelen giden sana öğretmiş iyice. Neymiş? Şiddetli geçimsizlik. Ya nedir bu kardeşim bu şiddetli geçimsizlik? Sen bak şiddetli geçimsizliği ben size öğreteyim. Anan baban ev aldı. Anan çeyiz hazırladı. Beyaz eşya aldı. Mavi eşya aldı. Eşyanın her türlü renginden var evde. Ondan sonra şiddetli geçimsizlik. Sonra da e biz maymundan üstünüz. Yürü. Yürü. Maymundan üstünmüş. Darwin uyduruyor. Biz maymundan aşağıdayız. Evrilmedik. Maymunlar evrildi, bizim gibi olmaktan kurtuldular. Esas maymuna teşekkür edeceğim. Bak bir maymun gidiyor, traktörün üstüne binmiş. İşte yürüyor adam gidiyor. O da bir maymun. Kime ne anlatacaksın kardeşim? Yok yok. Anlatıyorsun anlatıyorsun aynı yerde duruyorsun. Çünkü çevremizde öyle bir ma- maymundan aşağı insanlar var. Maymun bizden çok üstün. Biz ne yapacağız? Maymuna saygı duyacağız. Darwin'e diyeceğiz ki sen bizi kandırdın. Darwin diyecek ki ya neden? E çünkü maymun bizden üstün. Bunu unutmayacağız. Tamam mı sayın izleyiciler? Hadi bakalım.